Merhaba arkadaşlar. Analitik geometri dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 27, 28. sayfada doğrunun eğimiyle ilgili uygulamalar yapacağız. Hemen başlayalım. Birinci soru, dik koordinat düzleminde A eksi 2,9 ve B 4,3 noktalarından geçen doğrunun eğim açısı kaç derecedir? Arkadaşlar A ve B noktalarından geçen A'nın koordinatını yazalım. A eksi 2,9, B de nedir arkadaşlar? 4,3. Unutmayalım, bu noktalar temsili gösterimleri. AB arasındaki eğim MAB ile gösterilir. B'nin eğim neydi arkadaşlar? Y'ler farkının X'ler farkına oranıdır. Y'ler farkının X'ler farkına oranı. O zaman arkadaşlar hemen Y'ler farkını yazalım. B noktasının Y'si 3, A noktasının Y'si 9. 3 eksi 9 bölü 4 eksi eksi 2. Buradan arkadaşlar eksi 6 bölü 6. O da eğim eksi 1'di. Peki eğim neydi arkadaşlar? Eğim açısının tanjantıydı. Eğim açısı olsun alfa. O zaman tanjant alfa eşittir eksi 1. Peki buradan alfanın kaç derece olduğunu söylerim. Alfa tanjant değeri ikinci bölgede eksi 1'dir. Ya da şöyle düşünebiliriz. Tan alfayı nedir? Eksi tan. Şu 1'i arkadaşlar tan 45 olarak yazarım. Ve tan alfa eşittir. Birbirini 180 derece tamamlayan açıların tanjantları eksilisine eşitti. O zaman bu da tanjant 135 diyebilirim. Buradan alfa eşittir 135 derece olur. Bu da eğim açısıdır arkadaşlar. Peki eğim açısı neydi? Bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açıya eğim açısı, onun tanjantına da nedir? Eğim. Bakın bizim doğrumuzun eğim açısı buradır arkadaşlar. Ve 135 derecedir. Tanjant 135 ise nedir? Eksi 1'dir. Bulduğumuz açıda nedir? Eksi 135 derecedir. Eğim de eksi 1'dir. Hemen ikinci soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde evet A virgül B, A noktası, B noktası C virgül A, O noktası da 0'a 0 orijin. M, A, O arkadaşlar. Birinci noktam nedir? O noktası olarak yazalım. 0'a 0. A noktasının koordinatı da A virgül B. Y'ler farkının X'ler farkına oranı arkadaşlar. Y'ler farkı 0 eksi B bölü nedir? 0 eksi A'dır. Buradan A, O arasındaki eğim B bölü A gelir. Eksi eksi artı yapar. Peki B'nin değerinin artı olduğunu biliyorum. A'nın değerinin negatif olduğunu biliyorum. Sıfırdan küçük olduğunu biliyorum.
O zaman bu değer nedir arkadaşlar? Artı bölü eksi negatif gelir. Negatif gelir arkadaşlar. Çünkü nedir? Hemen söyleyelim. Şuradaki A, B değeri pozitifti. A değeri de negatif. Oranı negatif gelecektir. O zaman A, O doğrusunun eğimi negatiftir. Doğrudur arkadaşlar. Peki geçtik diğerine. Eğim BO'yu bulalım. Nedir? O da B'nin koordinatları ve O'nun koordinatlarını yazalım. O 0'a 0. B'nin koordinatı da neydi? C virgül A idi. B'nin koordinatı da C virgül A idi. Peki hemen y'ler farkını söyleyelim. 0, bakın ikinci noktadan başlıyorum. Dikkat edin. 0 eksi A bölü 0 eksi C'dir. Yani bu da A bölü C gelir. Peki A'nın negatif olduğunu biliyorum. C'nin de pozitif olduğunu biliyorum arkadaşlar. O zaman bunun eğimi de negatiftir. O zaman nedir? Bu sonuç negatif çıktığı için eğim nedir? Negatiftir. Ama burada ne demiştir arkadaşlar? Pozitif demiş. Bu yanlış. Geçiyorum AB doğrusunun eğimine bakalım. AB doğrusunun eğimi. Buradaki A noktası ve B noktası. A'nın koordinatı A virgül B. B'nin koordinatı ise nedir arkadaşlar? B'nin koordinatı da C virgül A. Evet, ikinci noktadan başlıyorum arkadaşlar. Bakın şu noktadan başlıyorum. Y'ler farkı A eksi B bölü X'ler farkı C eksi A. Peki bakalım, bu negatif arkadaşlar. B pozitif, önünde bir negatif var. O zaman buranın sonucu ne çıkar arkadaşlar? Negatif çıkar. Peki buranın sonucu negatif çıktı. C eksi A'nın değerine bakıyorum. C pozitif, A negatif. Burası negatif eksi negatif pozitif eder. Pozitifi toplayınca pozitifle pozitif edecektir. Buradaki değer de eksi bölü artı çıktı. Bu da nedir? O zaman eğimi AB doğrusunun eğimi de negatiftir arkadaşlar. Negatiftir. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Cevap o zaman 1, 3 olur. Denizli olur. Geçelim sıradaki soruya. Dik koordinat düzleminde A, B ve C noktaları verilmiş. Doğrusal olduğuna göre arkadaşlar ne demektir bu? Aynı doğru üzerindedir. Yani burada A noktasını alıyorum 5,4. Burada B noktasını alıyorum 1,-1. Burada da C noktasını alıyorum 9, A. Arkadaşlar bunlar doğrusal olduğuna göre AB arasındaki eğim neye eşittir arkadaşlar? BC arasındaki eğime eşittir. AB arasındaki eğimi bulalım. Y'ler farkının X'ler farkına oranı. Eksi 1 eksi 4 bölü X'ler farkı ise nedir arkadaşlar? 1 eksi 5 eşit olacak. BC arasındaki eğime bakalım.
A'nın A eksi y'ler farkı eksi 1 eksi eksi olur arkadaşlar. Bölü 9 ile şuradaki 1'in farkı 9 eksi 1. Buradan eksi 5 bölü eksi 4 eşittir arkadaşlar. A artı 1 bölü 8. Bu eksi eksi artı etti. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce sadeleştirelim 1'e 2. A artı 1'in 10 olduğunu bulurum. A'nın da 9 olduğu bulunur arkadaşlar. Yani cevap Edirne'dir. Geçelim sıradaki soruya. Üçüncü soru. Evet, yukarıda doğru denklemleri verilmiş. Eğimleri ve eğim açısı verilmiş. Yukarıdaki tabloda denklemleri verilen doğrular ile ilgili verilen bilgilerden hangi ya da hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar x eksi 2y artı 3 eşittir 0. Bu nedir? Kapalı denklemdir. Kapalı denklemde eğim nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıydı. X'in katsayısı burada nedir arkadaşlar? 1. O zaman eksi 1 bölü y'nin katsayısı nedir arkadaşlar? Eksi 2'dir. Eksi 2. Eksi eksi artı yapar. Bu da 1 bölü 2. Bu doğru verilmiş arkadaşlar. Peki tanjant alfa yani eğim açısının tanjantı neye eşit olacak? 1 bölü 2'ye. Peki o zaman alfa buradan tanjant alfa arkadaşlar 1 bölü 2 ise alfa 30 derece demem nedir? Yanlıştır. Çünkü alfa 30 derece olduğunda 1 bölü 2 olmaz arkadaşlar. Bu yanlıştır. O zaman bu doğru iken bu yanlıştır. Yani bu öncülüm yanlıştır. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinciye bakalım arkadaşlar. Kök 3x eksi y artı 2 eşittir 0. Bu da kapalı denklem. Eğim nedir? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı kapalı denklemde eğimi veriyordu. Eksi x'in katsayısı kök 3. Y'nin katsayısı eksi 1 arkadaşlar. Bu da kök 3 eder. Peki tanjant teta yani eğim açısının tanjantı kök 3. Peki teta kök 3 olan açı nedir? Onu bulalım hemen. Bu açıya teta dedim. Bura 2, bura 30 derece, bura 60 derece arkadaşlar. 1 kök 3. O zaman teta'nın buradan 60 derece olduğunu söyleyebilirim. Karşı bölü komşudan. O zaman bu doğru arkadaşlar. Bu da doğru. Yani bu öncülüm doğru olur. Geçelim son öncülümüze. Eğim nedir arkadaşlar? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Buradan da x'in katsayısı 1, y'nin katsayısı da 1. Eğim eksi 1 olur. O zaman tanjant beta eşittir eksi 1. Buradan da beta'nın 135 derece olduğunu söylerim. Bu da doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ve 3 doğrudur. Cevabımız Ceyhan olur. Geçelim sıradaki soruya.
Dik koordinat düzleminde A 0,4 ve B 5, K artı 2 noktalarını geçen doğru x ekseniyle pozitif yönde 135 derecelik açı yapmaktaymış arkadaşlar. Yani temsili çiziyorum bu açıyı. X ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı, bu açı eğim açısı 135 dereceymiş arkadaşlar. Peki tanjant 135 doğrunun nedir arkadaşlar? Eğimidir. Peki tanjant 135 bunu 180'e tamamlayan açı kaç derecedir? 45 eksi tan 45'e eşittir bu. Peki tan 45 1'dir. Yani eğimimiz eksi 1'dir. Bu doğrunun eğimi eksi 1'miş arkadaşlar. O zaman peki AB arasındaki noktasal eğim doğrunun eğimine mi eşit? Evet. Hemen bunu bulalım. B'nin y'ler farkının x'ler farkına oranı k artı 2 eksi 4'ten nedir? 5 eksi 0'ı çıkartıyorum. Eğimim de nedir? Eksi 1'dir arkadaşlar. Buradan k eksi 2'nin eksi 5 olduğunu bulurum. Eksi 2'yi diğer tarafa attığımda eksi 5 artı 2. Buradan k'nın da eksi 3 olduğu bulunur. Yani cevap Adana'dır. Geçelim sıradaki soruya. Dik koordinat düzleminde evet doğrusu x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı, yani şu şekilde arkadaşlar. X ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı 30 dereceymiş. Şu açı arkadaşlar 30 derece. O zaman bu D doğrusunun eğimi MD tanjant 30'a eşittir. Peki tanjant 30'un değeri nedir? Hemen şu üçgeni çiziyorum. 30 60 90 üçgenini. Bura 60, bura 1, bura kök 3. Tanjant 30 değeri karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşı dik kenar 1, komşu dik kenar kök 3. Doğrunun eğimi 1 bölü kök 3'tür arkadaşlar. Peki bu bir kapalı denklem. Kapalı denklemde doğrunun eğimi nasıl bulunur? Yani M doğrunun eğimi arkadaşlar eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıydı. Hemen yazalım. Doğrunun eğimi eksi x'in katsayısı kök 3 bölü y'nin katsayısı eksi a eksi 2. Bu eksi eksi artı eder arkadaşlar. Bölümü 1 bölü kök 3. İçler dışlar çarpımı yaparsam a eksi 2'nin kök içerisinde 9. Bu da kök içinden 3 çıkar. A'nın da buradan 5 olduğunu bulurum arkadaşlar. Yani cevap Edirne olur. Geçelim 7. soruya arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde. Evet, bunlar kapalı denklem arkadaşlar. Kapalı denklem dememizin sebebi bir tarafın nedir? 0 olması. Kapalı denklemlerde eğim neydi? Bu doğrunun eğimine M1 dersem eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıyla bulunuyordu. O zaman eksi x'in katsayısı eksi b, y'nin katsayısı bakın x'in katsayısı eksi b, y'nin katsayısı ise a'dır arkadaşlar. Buradan b bölü a gelir.
Peki bir de bunun eğimini bulalım arkadaşlar. Bu doğrunun eğimine de M2 dersek eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından. Peki x'in katsayısı nedir? Eksi 1 bölü 2. Peki bu ikisinin toplamı neye eşitmiş arkadaşlar? 3 bölü 2'ye. Peki B bölü A, bunu bu tarafa atarsam 3 bölü 2 artı 1 bölü 2 olur. Bu bu tarafa artı geçer. Paydalar eşit zaten, topladım. 4 bölü 2. Bu da ne eder arkadaşlar? B bölü A değerinin 2 olduğunu, bize A bölü B değeri soruluyor. Ters çevirirsem A bölü B'nin de 1 bölü 2 olduğu bulunur arkadaşlar. Yani cevap D olur. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. 8. soruda dik koordinat düzleminde özdeş iki dikdörtgen ve bu dikdörtgenlerin A ve B köşelerinden geçen D doğrusu verilmiştir. A ve B noktalarından geçen doğrunun evet eğimi nedir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Peki bu kenar ne kadar olsun arkadaşlar? Bu kenar A kadar olsun. Peki bu kenar da A kadar uzun kenar. O zaman bakalım şurası da A kadar olur mu? Bura diktir. O zaman buradaki üçgenden bu üçgenin ikizkenar dik üçgen olduğunu söylerim. Buradaki açının da o zaman 45 derece olduğunu söylerim. Peki bu paralel olduğu için buna bu açı da 45'tir. Doğru mu arkadaşlar? Peki bu açı kaç derecedir? 135. İşte 135 doğrunun x ekseniyle yaptığı nedir? Pozitif yönlü açıdır arkadaşlar. Bu da nedir? Eğim açısıdır. O zaman teta nedir? 135. O zaman tanjant 135'te benim doğrunun eğimine eşittir. Bu da eksi tan 45'tir. 180'e tamamlamadan. Tan 45'te 1'dir. Dolayısıyla A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi eksi 1 olur arkadaşlar. Geçelim 9. soruya. Evet, 9. soruya baktık. 9. soru. Dik koordinat düzleminde D1, D2, D3 doğruların eğimleri sırasıyla. Peki burası dar açıdır arkadaşlar. Peki burada dar açıdır. Bu mesela 30 gibi düşünün. Bunu 60 gibi düşünün. Hangi değer daha büyüktür? Tabii ki tanjant 60 daha büyüktür. O zaman D2 doğrusunun eğimine M2 dersem, buna M1, buna da M3 dersen arkadaşlar, bir defa M2 büyük M1'dir. Peki M2 büyük M1'dir. Bu da nedir arkadaşlar? Geniş açıdır. Bak x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı bu geniş açıdır. Geniş açının tanjantı arkadaşlar negatif olduğu için bu negatiftir eğim. Bu ikisi pozitiftir ama M2 daha büyüktür. En küçüğü de M3'tür arkadaşlar. Bu negatiftir çünkü. Niye? Geniş açı yapar. İkinci bölgede tanjant değeri negatiftir. O zaman İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Peki buradaki eğim açıları neymiş? Eğim açıları, bunun eğim açısı alfaymış, bunun eğim açısı tetaymış, bunun eğim açısı betaymış. Peki burada sıralama bu mudur? Evet, bu doğru arkadaşlar. Bakın bu 120 ise bu 60, bu 30'dur. Dolayısıyla bu doğrudur. En büyük eğim bu yanlıştır arkadaşlar. Bunun doğru sıralaması M2 büyük M1, o da büyük M3'tür arkadaşlar. Bu yanlıştır. İkisinin toplamı M3'ten büyük müdür? Evet. Çünkü bunlar pozitiftir, bu negatiftir. Dolayısıyla 1 ile 2'nin eğimleri toplamı 3'ün eğimlerinden M3'ten büyüktür. Çünkü bura pozitif gelir, bura negatif gelir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevap 1 ve 3 olur. Geçelim sıradaki soruya ve 10. sorumuz arkadaşlar. Bize neyi? D ve E noktalarından geçen doğrunun eğimi nedir diyor. Hemen bakalım. Karenin alanı 25 ise bir kenarı 5'tir. Hemen bunu 5'i yazdım arkadaşlar. Karenin alanı 4 ise bir kenarı 2'dir. O zaman buralara da 2 yazdık. Peki buradaki açı teta açısı arkadaşlar. Burada teta'dır. Peki burası 3'tür. Değil mi? Peki geçen doğrunun eğimi, eğim açısı buradır arkadaşlar. Buna alfa dersem nedir? Doğrunun x ekseni ile yaptığı pozitif yönlü açıdır. Tanjant alfayı bulacağım. Peki alfa ile teta'nın toplamı 180 olduğu için nedir? Tanjant alfa eksi tanjant teta'ya eşit mi? Evet. Peki bu üçgende tanjant teta'yı söyleyebilir miyim? Evet söylerim. Tanjant teta karşı dik kenar bölü komşudur arkadaşlar. Karşı bölü komşu. Peki karşı nedir? 3'tür. Komşu kaçtır? 2'dir. Bu da 3 bölü 2 olur. Önünde de eksi olunca eksi 3 bölü 2 olur. Benim aradığım doğrunun eğimi arkadaşlar. Çünkü doğrunun eğimi eğim açısının tanjantıydı. Tanjant alfanın eksi tanjant teta olduğunu söyledik. Tanjant teta'nın da bu üçgenden 3 bölü 2 olduğunu söyledik. Yani cevap C olur arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar sıradaki soruya. Analitik düzlemde doğrusunun eğim açısı geniş açı. Eğim açısı arkadaşlar geniş açıysa yani ikinci bölgededir. Geniş açı demek. Geniş açı 90 ile nedir? 180 arasında olması gerekir. Tanjant alfa değeri de o zaman negatif olur arkadaşlar. O zaman eğimi yazalım. Bu doğrunun eğimi eksi neydi? Kapalı denklemde eğim nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Eksi x'in katsayısı 5 eksi a bölü y'nin katsayısı 4'tür. 5 eksi a bölü 4 önünde de eksi var. Nedir? Bunun değeri küçük 0 olacak. O zaman arkadaşlar ne olur? Hemen eksiyle çarptık veya 4 ile çarpalım ilk önce. Eksi 5 eksi a Küçük 0 olur arkadaşlar. O zaman bu ifadenin eksiyle çarpalım şurada. 5 eksi a nedir? Büyük 0 olur. Hemen 5 büyük a olur. Yani a da küçük 5 olmalıdır. Buradan a'nın küçük 5 olduğunu söyledim. A'nın alabileceği pozitif tam sayı değerleri toplamı nedir diyor. 4, 3, 2, 1'dir arkadaşlar. Bunları da toplarsam nedir? Çünkü sıfırdan sonra sıfır işaretsiz, daha küçükleri negatif, bunların toplamıdır. Cevap da 10 olur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, doğrusu üzerinde bulunan, bakın bu doğru üzerinde bulunuyormuş. Şu nokta A noktası x1 virgül y1, B noktası da x2 virgül y2 arkadaşlar. Peki doğrunun eğimi AB arasındaki doğrusal eğim doğrunun eğimine eşit midir? Evet. Peki doğrunun eğimi nasıl bulunur? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı nedir? Kapalı denklemde eğimi söyleme. X'in katsayısı 2, y'nin katsayısı eksi 3. Bu da 2 bölü 3 eder. AB arasındaki eğim 2 bölü 3'tür. O zaman AB arasındaki eğim nasıl bulunur? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. O da eşittir 2 bölü 3. Bunun yerine 6 yazarsam buradan içler dışlar çarpımı yaparım. 2 x2 eksi x1 eşittir 18 eder. Buradan x2 eksi x1 de 9 gelir. Yani bizim aradığımız cevap 9'dur. Evet, üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir üçgen belirtmediğine göre, bu tarz sorularda üçgen belirtmediğine göre bu noktaların doğrusal olması lazım arkadaşlar. A noktası eksi 2,2, B noktası 2,4, C noktası da eksi 1 virgül K. Peki bu noktalar doğrusal olduğuna göre ikişer ikişer eğimleri eşittir. Yani AB arasındaki eğim M BC arasındaki eğime eşittir. AB arasındaki eğim 4 eksi 2, y'ler farkı bakın. 4 eksi 2, 2 eksi eksi 2 eşit BC arasındaki eğim y'ler farkı k eksi 4'ün y'ler x'ler farkı eksi 1 eksi 2 oranı. Buradan 2 bölü 4, o da eşittir k eksi 4 bölü eksi 3. İçler dışlar çarpımı yapalım. 4k eksi 16 eşittir eksi 6. Buradan 4k'nın bunu bu tarafa attım. Eksi 6 artı 16. 4k'nın 10 olduğunu, buradan da k'nın 10 bölü 4, yani sadeleştirirsek 5 bölü 2 olduğu, yani Edirne olduğunu bulurum arkadaşlar. Yani neymiş buradaki kuralımız? Üçgen belirtmediğine göre noktalar doğrusal olmalıdır. Peki dördüncü soruya geldik. Bunlar 5 adet birim kare. Buralar bir birim arkadaşlar. O zaman buradaki teta açısı Tamam. Tanjant teta karşı dik kenar 3 bölü komşu dik kenar 2'dir. Doğru sağa yatıktır arkadaşlar. Sağa yatık ya da nedir arkadaşlar? Dar açı yaptığı için eğim pozitiftir. O zaman D2'nin değeri 3 bölü 2'dir. Peki bir de D1'in eğimine bakalım. Bu eğim açısı geniş açıdır arkadaşlar. Buraya alfa dersem tanjant alfada ne olacaktır? Negatif, yani eğim negatiftir. Diğer bir ifadeyle şu açıya da ben beta dersem tanjant alfa eksi tanjant beta'ya eşittir. Çünkü 180'e tamamlamadan tanjant beta da karşı dik kenar 1, komşu dik kenar 3, 1 bölü 3 olur. Önünde de eksi var arkadaşlar. Bu da tanjant alfadır. Bu da M1 eğimidir. Bu M2 eğimidir. Peki M1 artı M2 eğimi ne olur? Ona bakalım. 3 bölü 2 artı eksi 1 bölü 3. Buradan 3 ile 2 ile payda eşitledim. 9 eksi 2 bölü 6. O da 7 bölü 6 olur. Eğimleri toplamı, yani cevap C olur. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek üzere. 5. soruda bırakalım arkadaşlar. 5. soruyla bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.